Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mobogenia'yı tanıyacağız. Arkadaşlar bundan önce çekmiştim ama konuşamamışım. Bunda çok güzel anlatacağım. Arkadaşlar ilk başta Mobogenia'nın ne işe yaradığını söyleyeyim. Arkadaşlar Mobogenia'ya giriyoruz. Mobogenia'da mesela Play Store'a girelim. Yanlış, az önce girdim. Bir dakika. Ücretli en popüler oyunlar. Buradan hangisini? Ay, ücretli dedim ben. Oyunlar. Ücretli oyunlar yazalım. Ne popüler normalde ücretsiz oluyor. Allah Allah. Paralı oyunlar yazalım. Oyunlar. Evet. Şartlara bakalım. Her neyse şura mesela mini Minecraft. Mini Craft. Evet. Bakın arkadaşlar. Şu 14 TL olması gerek. Hatta durun siz kaldırayım. Evet. Kaldırıyor. Bakın arkadaşlar tam 14 lira arkadaşlar. Hatta 15 lira. Evet arkadaşlar 15 lira. Ama arkadaşlar ben bu oyunu ücretsiz indirmiştim. Mobogenia'dan ücretsiz indirdim. Evet arkadaşlar Mobogenia'yı nasıl açacağımıza bakalım. Arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz. Mobogenia yazıyoruz. Evet. Arkadaşlar en üsttekini basıyoruz. Bir dakika. Evet geldi. Arkadaşlar bakın en üst şurada indir yazısı olacak. Bende indirilmiş olduğu için ben indirmeyeceğim ama siz indir yazısına bakarak indirebilirsiniz. Şimdi bu girelim ve Minecraft'ımızı yükleyelim. Evet.
Bir dakika. Facebook niye yaz? Evet. Minecraft Pocket Editor Food Game. Evet arkadaşlar. Burada işte. Arkadaşlar bu kadar da buradan istediğiniz seç. Arkadaşlar siz buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben sadece Minecraft'ı örnek olarak gösterdim. <clears throat> Minecraft'la ilgili videolarımız da devam edecek. O da bizim dünyamız silinmediyse, olmazsa yeni bir tane dünya yaparız. Sorun mu? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ha, paket. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda bilirsiniz başka neleri tanıtayım. Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepinize iyi oyunlar dilerim.